Oğlum Mürsel gel inat etme, sat şu evini. Bak hem sen kurtulursun hem de Ulvi lan.
İyi de Cevahir ben seninle çıkar amaçlı bir ilişki kurmayacağıma yemin ettim Kutlusu amcaya.
La oğlum ne olacak? Telli baba değil ya babam. Gider konuşur kaldırtırız yeminini lan. Bak bankadan her gün faiz yiyoruz koçum.
Dara.
Senin evi fiyatının çok üstünde satacağız. Kredi borcunu öder, üstünü tamamlayıp gider süpersonik bir ev alırız ha. Hadi Mürsel'im, hadi tabandan ısıttığım.
Öyle mi dersin? Hadi Mürsel, ha gayret. Bilemedim ben şimdi.
Ha benim koçuma, ittir çıkacak, ıkın lan.
Aa, devam.
Ikın, ıkın bir avazda oğlum hadi.
Cevahir! Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Şükufem sen karışma, sen çalıyı dolan. Hadi oğlum iman gücüyle ucu gözüktü lan.
Dur bakayım, dur, dur. Mürselcim, ne yapıyor bunlar sana, he?
Ay tansiyonlu. Şükufe. İyi ki geldin. Tam zamanda geldin. Yoksa hop ikna oluyordum ben. Cevahir evimi satıyordu. Çık kurtar benim hayattan Şükufe.
Ya vallahi Şükufem bu hepsinden daha süpersonik bir olay. Bakın çocuklar, bu borç bir yerden bakınca benim de borcum sayılır. O yüzden bu iyiliğimi unutma Mürsel. Bak, evi fiyatının çok üstünde satacağım. O yüzden hadi üç maymunum lan.
Hadi Mürselcim, hadi canım kardeşim. Gel biz gidelim.
Gönlümün tapusu bu sarı civcivde olmasa var ya.